Evet, endoskopi ünitesindeyiz. Bu elimizde gördüğünüz cihaz bir kolonoskop. Yani alt sindirim sistemi dediğimiz kalın bağırsakları incelediğimiz cihaz. Tabii ki endoskopi cihazına, yani üst sindirim sistemi cihazına göre daha uzun bir cihaz. Çünkü bağırsaklarımız daha uzun. Evet, biz bu aletle neler yapıyoruz? Bir kere açılar veriyoruz. Manevralar yaparak bağırsakların içinde ilerleyerek tüm kalın bağırsağı, hatta ince bağırsağın son kısmını da inceleyerek birçok hastalığın tanısını bu şekilde koyabiliyoruz. Ve bazen de tanı koyduğumuz özellikle polipler gibi ya da kanamalı lezyonlar gibi lezyonlara müdahaleler yapıp da erken dönemde ya da bir ameliyat gerektirmeden bu işlerin çözümünü sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda ilerlediği zaman tabii ki hayatı tehdit edecek kadar ağır sonuçları olan kalın bağırsak kanserlerin tanısında evet işte bu cihazla koyabiliyoruz. Ve bu işlemleri anestezi eşliğinde yaptığımız için aslında çok korkulan, zor zannedilen bu işlemleri hiçbir şey hissettirmeden hastamıza yaklaşık 10-15 dakikalık bir inceleme ile çok da konforlu, kolay bir şekilde halletmek mümkün oluyor.